Arkadaşlar merhaba. Bir arkadaşımız bize yorum yapmış, beş yüz matik, bin matik var mı diye. bin matik yok, o da biliyor ama beş yüz matik var. Yeni aldık bunu. Bugün kazıyalım dedik. Bir tane ALTINGOL, iki tane milyonerler, beş tane elliye katla, on bir tane de beş yüz matik kazıyacağız. Bakalım biraz bu beş yüz matikleri nostalji yapacağız. Bu arada elliye katlaları boyutları aynı beş yüz matikle. Herhalde beş yüz matikten esinlendiler. Bunlar on liraya satılıyordu. beş yüz lira bulursak iyi. Ama tabi bulamıyoruz. Üçü aynı olacak. Evet, yirmi lira bozdu. Burada da harfler var. O harfler de çıkınca belli oluyor. on lira, yirmi lira, otuz lira. İlki boş. Bunlarla zamanında uğraşıyorduk. Evet, çıkmadı. İkincisinden de çıkmadı. Bakalım bundan bir beş yüz lira inşallah çıkartırız. Evet, elli elli beş yüz. Bunda da yok. yüz on lirayı kurtarsak ona da razıyız. Evet, iki tane beş yüz varmış. Bu da boş. Galiba hiç ikramiye bulamayacağız bundan. Bu da boş. Niye aldık ki biz bunu? Şeytana uyduk aldık.
Evet, bu da boş. Bir on lira çık ya. Bu da boş. Bu da boş. Aha on lira diyecektim. yirmi lira işi bozdu. Bir bayi var hala satıyor bunu. Ha, iki taneymiş. Arkadaş bir tane bile ikramiye çıkmaz mı? Aha otuz lira. Evet, yanlış görmüyorsam otuz lira. otuz lira bulduk en sonunda. yirmi yirmi diyecektim. Yok, bundan da çıkmadı. Bir otuz lira çıktı sadece. Evet, geçelim milyonerlere. on sekiz, on dokuz, otuz altı, kırk yedi, otuz iki. otuz altı var. elli lira. kırk. on dokuz da var. elli lira. iki. Bir on dokuz daha var. elli de buradan. yüz elli.
yirmi altı. yirmi altı yok. on sekiz de var. dört etti. on altı. otuz iki de var. beş etti. kırk dört. yirmi iki yok. kırk altı bu da yok. on üç. on üç yok mu? Yok. otuz altı da var. altı etti. bir, iki, üç, dört, beş, altı. kırk üç. üç yüz lira. Evet, buradan üç yüz lira çıktı. sekiz, on sekiz, yirmi üç, kırk bir, yirmi iki, yedi, kırk sekiz, üç, kırk dört, otuz dokuz, dokuz, on beş, bir, kırk dokuz, on altı, yirmi yedi, otuz üç, on dört, otuz altı, on yedi. Bu boş. elliye katlalardan devam ediyoruz. on iki, on dört, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir, kırk üç, yirmi sekiz, on beş, otuz dört, otuz iki, yirmi altı, kırk altı, otuz altı, kırk beş, kırk yedi, dört, kırk dört. Bu da boş. on iki, on bir, kırk altı, otuz yedi, otuz dokuz, dokuz, yedi, on sekiz, kırk dört, kırk altı var. yirmi altı, otuz dört, kırk iki, otuz iki, on dokuz, kırk beş, otuz beş, on beş. Bu da boş. otuz yedi, on beş, dört, kırk yedi, kırk bir, otuz beş, dört, dört var evet. elli lira. kırk sekiz, kırk altı, üç, on sekiz, otuz üç. Bir tane mi çıkacak? kırk dört, otuz bir, yirmi yedi, yirmi üç, yirmi iki. Buradan elli T L. Şu bonuslara bakalım. Bonuslardan bulamıyoruz. sekiz, yirmi bir, üç, on üç, otuz iki, on bir, otuz üç, on altı, dokuz, otuz dokuz, otuz altı, on dokuz, kırk bir, otuz bir, otuz dört, yirmi dokuz, on beş. Bu da boş. Son elliye katla. on sekiz, yirmi yedi, kırk dört, on üç, kırk dokuz, on bir, altı, otuz dört, on altı, on iki, yirmi iki, sekiz, otuz beş, yirmi beş, kırk altı, kırk. Evet, çarpı iki çıktı. yüz lira da buradan. Bu kartımız da yüz lira. En son kartımız altın gol.
Gazeteci İsmail Saymaz.
ikiye yedi. beşe altı. dörde yedi. dörde beş. üçe altı. üçe sekiz. altıya yedi. Ne olacaktı ki? ikiye bir. İlk defa ikiye bir gol attık. ikiye sekiz. Bakalım yüz lira mıymış? Evet, yüz lira. ikiye birden de buradan da yüz lira çıktı. Şimdi beş yüz altmış liralık kart kazıdık arkadaşlar. yüz lira. yüz de buradan iki yüz. üç yüz buradan beş yüz. elli buradan beş yüz elli. Buradan kaç paraydı? otuz lira. Şuna bak. beş yüz seksen. yirmi lira kar ettik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.